Galatasaray hedef değiştirdi. Yani ligde zaten 3 sene üst üste kazanılan bir şampiyonluk sistemi var.
Hı hı.
Sürdürülebilir başarıya tekrardan ulaştı. İlk defa da bunu yapmıyor. Yani 70'li yılların başında üst üste 3 şampiyonluğu var.
Hı hı.
90'ların sonunda üst üste 4 şampiyonluğu var. Ve şimdi üst üste 3. şampiyonluğu elde etti. Yani bu serileri yakalama konusunda maharetli bir kulüp Galatasaray.
Hı hı.
Ama şimdi esas hedef Avrupa. Yani bundan sonra ona yönelik bir kadro yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Odak noktası da Avrupa Kupaları. Bodø maçı var çarşamba günü.
Hı hı.
Yani Başakşehir önemli bir sınav ama cumartesi günü yarın. Ama ondan daha önemli Galatasaray'ın aklı çarşamba günkü Avrupa maçında olacaktır.
Avrupa'da. Hı hı.
Bodo Glimt maçında olacaktır. Norveçliler çok değişik futbolcular ve değişik takımlar. Yani çok ortalama,
Ne demek yani? Avrupa'nın ortalamasının biraz daha farklı. Yani hız konusunda ve sistem konusunda bizden farklılıkları var mı?
çok düşük sistem ve fiziğe dayalı oynuyorlar.
Hı hı.
Ve çok düşük maliyetli kadrolarla önemli çıkışlar yapabiliyorlar.
Hı hı.
Yani kuzey ülkeleri, işte Danimarka, Norveç, İsveç takımları bu çıkışları gerçekleştirebiliyor.
Buralarda, bu ülkelerde futbolcu ihracatı nasıl? Yoğun mu, yüksek mi?
Yüksek, yüksek. Çünkü özellikle savunma oyuncuları ve orta saha, yani fiziksel dayanıklılıkları ve iş disiplinleri çok üst düzeyde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Afrikalı oyuncularda iş disiplini problemleri olabiliyor.
Öyle mi? Ama dayanıklılık oldukça, değil mi?
Dalgalanmalar ama kuzey ülkeleri iş disiplininde ya antrenman kaçırmazlar.
Onların DNA'ları da farklı <laughs> zaten yani Avrupalı'da. Hı hı.
Özel hayatlarına dikkat ederler. Belli bir noktada sistem, yani takıma verimlerini tutabilirler. O yüzden de kuzey ülkeleri oyuncuları piyasası olan isimlerdir. Ve de takımları da çok düşük maliyetli.
O zaman disipliniyle esasında ilk sıraya yerleşiyor.
Tabii iş disiplini tabii ve fiziksel güç dayanıklılıklarıyla ön plana çıkıyorlar.
Hı hı.
Yani bizim Bodø maçını İstanbul'da oynamamız bu anlamda avantaj. Orada oynamak daha sıkıntılı olabiliyor.
Hı hı.
Kuzey sahalarında oynamak daha sıkıntılı olabiliyor.
Hı hı. Yani iklimden dolayı mı? Çünkü hani oranın...
İklimden, sertlikten, zeminin sentetik olmasından, çimin sentetik çim kullanılmasından gibi sebeplerle kuzey ülkelerindeki maçlar daha sıkıntılı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Galatasaray'ın mesela bir Tromsø tırnak içinde faciası vardır. Yani çok böyle bir, hani Bodø'de yanlış bilmiyorsam 35-40 bin nüfuslu bir küçük bir yerleşim yeri.
Hı hı. Hı hı.
Tromsø ondan da küçük. Kuzey Kutbu dairesinde yer alan bir kasaba takımına elenmişti.
Hı hı.
Yani kuzeye çıktıkça sıkıntılar başlıyor. O yüzden Galatasaray için sert bir takımla, dirençli ve oyun disiplininden kopmayan bir takımla oynayacak Galatasaray. Kolay bir karşılaşma olmayacak. Başakşehir maçında da buna yönelik bazı isimleri riske etmeyecektir Okan Buruk. Alternatifli bir kadrosu var zaten. Onları sahaya sürecektir ve buradan kazasız belasız çıkıp Bodø maçına yönelecektir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.